Herkese merhaba arkadaşlar. TÜRKCELL hisse analizi, e, TEKFEN ve Türk Telekom'u da yanında bakmaya çalışacağız bu akşam. Şimdi teknik açıdan arkadaşlar TÜRKCELL hissesine hemen geri döndüğümüzde kritik olarak baktığımızda ilk görünüşte büyük bir e, çanak katlama hedefi olan altmış iki yirmili seviyeleri gördüğünü, hatta ikinci defa gördüğünü, kıramadığın ve kıramayınca da ikili tepe direnci bölgesi dediğimiz bu e, alandan hızlıca geri bir dönüş yaptığını net bir şekilde görebiliyoruz teknik açıdan. E, bu itibarla baktığımızda dip bölgesi olan hareket alanından yukarı doğru yaptığı yolculuğunda e, otuz üçlü seviyelerden yukarı doğru bir kalkışma ve hedefine yaklaşık yüzde yüze yakın bir seviyede bulunan hedefine ulaşan hisse fiyatlamasında e, klasik bir A B C düzeltmesiyle karşı karşıya kalacağız gibi bir görüntü sergileniyor açıkçası. E, bu noktada hisse fiyatlamasında teknik açıdan e, bir hareket alanı şöyle klasik bir A B C formasyonuyla kendisini <coughs> gösterecektir diye düşünüyorum. E, bu bölgeyi şöyle işaretlediğimizde arkadaşlar teknik açıdan şu bölgelere gelecek olan şu bölgeyi test edip yani elli beş doksan bu bölgeleri biraz ihlal edip tekrar bu bölge boyunca alt bölgeye sarkacak bir e, ivme söz konusu olabilir. Klasik bir A B C düzeltmesiyle hisse fiyatlaması kırk dokuzlu fiyatların altına inme ihtimalini barındırıyor arkadaşlar. E, bu noktada hisse fiyatlamasında teknik açıdan e, günlük periyotta E M A yirmi bir seviyesinin altında kalıyor olması günlük E M A elli beşi sorgular hale geldiğini görüyoruz. E, kritik destek seviyesi olarak elli iki on beş seviyesini iyi takip etmek gerekir. E, zira baktığımızda dört saatlik periyotta da bunun altında kaldığını görüyoruz. dört saatlik periyottaki E M A elli beş seviyesi hisse fiyatlamasında elli altı otuz beş seviyesinde. E, bunun altında kaldığı sürece maalesef trend e, negatif baskı altında kalmaya devam eder. Bunun yanında aynı ayrıyetten e, klasik olarak beş yirmi bir kesişimiyle birlikte hisse fiyatlaması aylık pivot değerinin altında da bir e, görüntü sergiliyor ve hisse fiyatlamasını elli bir otuz ikide bulan, bulunan aylık e, birinci destek seviyesi pivot destek seviyesine doğru geri çekilme ihtimalini arttırıyor arkadaşlar. Şu görüntüde de gördüğünüz gibi elli iki elli artık e, yakın destek seviyesi olarak hissede takip edilmeli. Şurayı böyle yapalım. Evet, şöyle çizgimizi attığımızda arkadaşlar kırmızı çizgimiz elli iki kırk beşte olduğunu görüyoruz. Üst bölgede ise Hisse fiyatlamasının hani güvenilir alana geçebilmesi için elli altı on beş seviyesinin üzerine tekrar atabiliyor olması takip edilmeli. Yani kritik bölge e, destekleri bu şekilde. E, yine e, Fibonacci seviyeleriyle de bir değerlendirme yapacak olursak arkadaşlar, hani en dipten zirveye doğru yaptığı bu harekette e, şöyle bir Fibo düzeltme seviyelerini bakalım nasıl çalıştırmış. Arkadaşlar görüyorsunuz teknik açıdan Fibonacci seviyesi e, sıfır yirmi üçten elli iki yetmiş bandından bir destek alıp bir zıplama gerçekleştirmiş. Bu noktadan sonra bizim bahsetmiş olduğumuz elli iki kırk beş ve elli iki yetmiş kırılırsa alt bölgede kırk yedi otuz sekize doğru çekilme yaşanabilir. Zira biz bu bölgeyi de üç aşağı beş yukarı birbirine yakın olarak e, işaretlemiş gibi olmuşuz. Hani biz de kırk sekizli rakamlara doğru çekilecek gibi gözüküyor dedik. E, bu noktada hisse fiyatlamasının kritik bölge hareket alanlarında üst bölgeyi devamı edip yani buradan yukarı doğru çıkacaksa yine Fibonacci seviyesinde e, yararlanabiliriz. <coughs> E, bu Fibonacci seviyesinde şu şekilde arkadaşlar hemen bir yine üst dip kısma doğru bir Fibonacci çekip hani elli dört altmış beş üzerinde kapanışlar yapıp elli altı on üzerine atıp atamayacağını takip etmek gerekir. Ve her geçilen e, direnç destek haline dönüşecektir. Fakat burada gördüğümüz kadarıyla elli dört altmış beş üzerinde e, kapanışı başaramamış gibi gözüküyor. Hacimler de e, daha çok satış ağırlıklı gelmiş arkadaşlar dört saatlik periyotta. Şöyle günlük periyotta da baktığımızda ortalamaların altında, oldukça altında kalan, yani burada hacimsel gücünü kaybetmenin etkisiyle birlikte hisse fiyatlaması yukarı yönlü bugünkü e, pozitif piyasada tepki bile üretememiş görüntüsüne sahip. Yani dün daha güzel ürettiği tepkiyi bugün devam ettirememiş ve teknik açıdan e, düzeltme serisini aşağı doğru indirme ihtimalini barındıran bir hareketle karşılaşılabilir. Bu noktada biz klasik uyarılarımızı yapalım. Daha sonrasını e, gerçekleşmesi halinde gene inceleriz. Teknik açıdan e, görseli, kısadaki görseli bu şekilde arkadaşlar. E M A ortalamalarında da baktığımızda e, dört beş saatlik E M A e, elli beş seviyelerinde altında izlemeye devam ediyor. Hisse fiyatlamasındaki bu, bu negatif baskının bir an önce e, kapanması en büyük temennimiz olur tabii ki. Umarım e, kısa zaman içerisinde bu hareket alanını e, üst bölgeye doğru taşıyabilir ve net bir şekilde gücünü koruyabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen e, TÜRKCELL hissesinden sonra Türk Telekom hissesini de şöyle bir değerlendirmeye alalım. Bakalım bu arkadaş neler yapmış, neler yapmaya çalışıyormuş.
Evet arkadaşlar, Türk Telekom hissesi de bir önceki zirvesi olan bu bölgede ikili tepe direnciyle karşılaştı aşağı yukarı. Bu ikili tepe bölgesinden sonra tabii burayı kıramayınca buranın hemen alt bölgesine doğru geçiş yapıp düşüşü devam ettirmesi gayet doğal. Bu noktada ise fiyatlamasındaki dengesiz hareketlerin sonlanması için birkaç tane yeşil mum peş peşe lazım. Fakat gördüğünüz gibi piyasa ilgi göstermiyor. Hisse fiyatlamasındaki hacimsel e, olgu hissenin fiyatına çok cazip gözüyle bakmıyor veya hisseye güvenmiyor. E, teknik açıdan baktığımızda aslında hissenin güzel bir formasyona sahip olduğunu görüyoruz. Büyük bir çanak ve bu çanağa e, yakışıklı bir kulp yapma derdinde gibi bir görüntüye sahip. Bu noktada ben yine Fibonacci'den şöyle bir faydalanalım bakalım. Yani teknik açıdan hisse fiyatlaması şöyle yirmi birlere kadar salıp buradan bir çanak oluşturabilirse daha verimli bir hareket oluşacak gibi gözüküyor. Günlük periyotta momentum negatif bölgeye geçmesi çok hoş olmamış. Hani buradan bir tepki üretip A B C düzeltmesi yaptım falan dese e, bir nevi kurtararı var ama kurtarırı e, ama teknik açıdan elli seviyesinin altında sürünüyor olması hissedeki baskıyı arttırıyor. E, muhtemelen aylık pivot değerinin de altında kaldığı için hisse fiyatlaması negatif baskıyı derinden hissedecek duruma gelebilir. yirmi üç kırk sekiz üzerinde e, kapanış yapamamış hisse. Teknik açıdan bu da hisseyi e, haliyle baskı altında tutuyor arkadaşlar. E, bu bölgede oluşturduğu baktığımızda E M A beş yirmi biri zaten ta şuralarda satıp yani kesip sat sinyali üretmiş. Teknik açıdan bu bölgeden kurtulması için acilen yirmi dört kırk aylık pivot değerin üzerinde kapanışlar yapması gerektiğini söyleyebilirim. E, görsel bu şekilde arkadaşlar. E, daha geri çekilme alanlarında ise bahsettiğimiz gibi yirmi bir yirmi altı on dokuz otuz iki seviyelerine doğru geri çekilmelerle de karşılaşabilir. Hisse fiyatlamasındaki negatif baskı e, artacaktır. Teknik açıdan e, yeşil trende doğru inme eğilimi gösteren hisse fiyatlamasının buralarda kırılım yapıp yapmamasıyla alakalı yorum yapmak istemiyorum. Bu bölgelerde eğer kırılım gelirse, tepki üretemezse e, yazık olur açıkçası. E, bu bölgelere eğer inerse o zaman tekrardan inceleriz. Şu an için hisse fiyatlamasının dip bölgesi yirmi iki kırk, e, üst bölgede ise yakın temas seviyesi diyebileceğimiz bölge yirmi üç yetmiş sekiz arasında. Burada bir realize olacak. Burayı ya yukarıya taşıyacak ya da burada bir ters bayrak yaptım deyip bir tur daha aşağı inme eğilimi oluşturacak arkadaşlar. Hani bu noktayı da umarım e, benim tahminim olmaz. Hani benim tahminimce olursa burada bir ters filama falan çalıştırmaya kalkarsa hisse e, yani kritik olarak şu bölgeye rahat bir şekilde <laughs> gelebilir.
E, o da yani on sekiz on dokuzlu seviyeler. E, bu da benim için haftalık E M A elli beş seviyesine doğru bir geri çekilmeyi ifade eder. Dikkatli olmakta fayda var. Özellikle yirmi iki otuz iki üzerinde e, kalıcı olmalı. Bunun altındaki gün kapanışlarında hisse fiyatlamasındaki satış baskısı müthiş derecede artar diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, hemen bir sonraki hissemiz TEKFEN hissesine bir bakalım şöyle. Şimdi aynı senaryoda bunda var arkadaşlar. Bakın TEKFEN hissesi çok uzunca zamandır yapmış olduğu bir formasyon zirvesine ulaştı. elli dört sıfır beş. Bu noktada daha önce belirtmiştik. Yani elli dört sıfır beşe ulaştıktan sonra bugün ikili tepe onayını da aldı. E, fakat kırılım yapamadı. Üst bölgeye atamadığını görüyoruz. E, teknik açıdan şu bölgede her ne kadar zirveyi üstte tamamladı, onay aldı, devam ediyor desek de şurada e, ikinci bir zirve bölgesi var. Bunun üzerine atıp atamayacağını e, dikkatlice takip etmek gerekecek. Teknik açıdan hacimsel e, gücü çok fazla yerinde değil. Yani on iki milyon ortalamalı ortalamaların yüzde yetmiş beşini dokuz milyon civarı hacim yakalayabiliyor. Hisse fiyatlamasının bu şekilde trendini yukarı doğru sürdürebilmesi için daha güçlü hacimlere ihtiyacı olduğunu söyleyebiliriz. E, teknik açıdan zaten hani günlük periyotta baktığımızda R S I'nin son bölgede uyumsuzluğu net bir şekilde gözüküyor. Şuradaki tepelerimiz yükselirken R S I tepelerimiz aynı şekilde yükseltiyi vermemiş, aşağıda kalmış. E, bu noktada hisse fiyatlamasındaki e, bir baskıya neden olabilir. Şu an için e, endeksin iki gündür yukarı yönlü pozitif hareketiyle birlikte hisse bu noktaya kendini getirdi. Bu noktanın üzerine taşıyıp taşıyamayacağını e, net bir şekilde takip etmek gerekecek. Yani elli dört sıfır beş üzerinde gün kapanışları gerektiğini söyleyebiliriz. Hissenin şurada oluşturduğu bir güçlü destek bölgesi var. Hemen şuraya kırmızı çizgi olarak attığımızda e, yakın direnci elli nokta elli, alt bölgede kırk yedi otuz dört e, desteği var. Yakın desteği elli nokta elli arkadaşlar. kırk yedi otuz dört alt desteği. Üst bölgede de elli dört sıfır beş gibi direncimiz var. Bu dirençleri kırıp kıramayacağını takip ediyor olmak gerekiyor. E, elli dört elli seviyelerinde zaten aylık R üç seviyesi var. E, bu noktadan sonra hisse fiyatlamasının yakın destek direnç bölgeleri olarak takip ettiğiniz E M A'larla takip etmeniz ve kesişimlerinde hisseden kaçıyor olmanız gerektiğini düşünüyorum. E, saatlik periyotta bir filama oluşumuyla birlikte hisse teknik açıdan elli liraya kadar zaten gelir, geri çekilirse bir filama oluşumu yaptı diyebiliriz. Ama dediğim gibi e, zirvedeki bu tür hareketleri ben hani şu görselde bazıları hemen diyor ki işte şurada tobo var. Abi zirvedeki tobodan korkacaksın. Yani ben zirvede tobo oluşumu varsa bana göre mal dağıtımı vardır ki yani burada dipte oluşan tobolardaki hacimleri hatırlayın. Burada oluşan hacimlere bakın. Her yükseliş fırsatında müthiş güçlü hacimlerle satma eğilimi içerisine giriyorlar. Ee, Bu noktada hisse fiyatlamasında yani teknik açıdan şöyle güçlü bir e, hareketin yanına e, bir e, kırmış da olsa, yukarı doğru kırmış da olsa bir kulp oluşturma ihtimali e, benim aklımın köşesinde duruyor açıkçası. Şöyle baktığımızda dipten arkadaşlar bir ölçüm yapalım. Şöyle zirve bölgesi. Yani hisse fiyatlaması şuradaki düzeltmeyi daha kırk beş liraya kadar bile indirmemiş. Yani şu trendin düzeltme seviyesindeki ilk iki alan diyebileceğimiz alanlardan birincisi sıfır yirmi üç seviyesi kırk beş on sekizde. Hisse fiyatlaması eğer kırk yedi otuz dört desteğini kırar ise direkt kırk beş on sekizde kendini bulur. Bu noktadan sonra da aşağı sıfır otuz sekiz seviyesine kadar inip inmeyeceğini takip ediyor olmak gerekir. Yani benim beklentim ne olur derseniz arkadaşlar, benim beklentim şu bölgede oluşturabileceği bir kulp seviyesi. Yani şurada ufak bir kulp gibi bir şey oldu ama hani bunu kırarsa yukarı zaten oldu, devam ediyor deriz. Ama teknik açıdan hani potansiyel olarak şöyle bir kulp daha yakışır bu formasyona. Tekniği bu şekilde dipten yukarı doğru yirmi dörtlü fiyatlardan elli dörde taşıyan yüzde yüz yirmi civarı bir prim üreten hisse fiyatlamasındaki kulp biraz daha şöyle olursa daha yakışıklı olur. Veya şu ortalardan falan böyle yani kırk liralara doğru geri çekilip kırk iki liralardan falan bir toparlarsa üst bölgede formasyonun ve osilatörlerin dinlenmesi açısından verimli bir hale gelmiş olur. Bu noktaya sarkması halinde zaten şu bölgede oluşturmuş olduğu uyumsuzluğu da kaldırmış olacaktır ve önünün açılacağını düşünüyorum bu noktada. E, klasik olarak yöntemsel e, hareket alanı bu şekilde takip edilmeli. Yani yukarı yönlü pozitif hareketini e, bizim klasik olarak takip ettiğimiz E M A Trade sisteminde üst bölgede yani kırk sekiz elliler üzerinde kaldığı sürece yoğunluğa devam edecek görüntüsünü e, koruyor. Yine elli liranın üzerinde her türlü hisse pozitif diye söyleyebiliriz. Ama kritik destek seviyelerini ve bu tür ikili tepe dirençlerinden sonra e, nasıl geri çekilmeler olduğunu üç aşağı beş yukarı herkes biliyordur diye tahmin ediyorum. Evet arkadaşlar, e, bu üç hisse için değerlendirmemiz bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Kanalımıza üye olarak destek vermeyi unutmayalım lütfen. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.